Evet arkadaşlar, Türkiye'de ve dünyadaki birçok erkeğin ortak problemi nedir? Saç dökülmesi. Peki hiç düşünebiliyor muyuz? Neden erkek saçı bu kadar çabuk dökülüyor? Yani ortalamada verisel istatistiklere göre 30'da 35 yaşların ortalarına doğru birçok erkeğin %60 %70'lik bir kesimi saçları dökülüyor. Neden? Bunun birçok etkeni var. Tabi bu işteki en büyük etken genetik faktörler. Genetiğinde, annende, babanda, ailende varsa saç dökülmesi kaçınılmaz. Saçın dökülüyor. Ama şöyle bir olay da var. Bu %60 %70'lik kesimin saçının dökülmesinin tek nedeni genetik değil. Farklı birçok etkenler var. Bu videoda size bu etkenlerden bahsedeceğim. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, number 1. Duşta saçımızı yıkadıktan sonra kurulama aşamasında havluyla saç köklerine böyle sallaya sallaya çok fazla zarar veriyoruz. Bu da saç uçlarına, kırıklarla saç köklerine zarar veriyor. Benim önerim nedir? Saç konusu üzerine birçok araştırma yaptım arkadaşlar. Baktım, araştırdım çünkü zamanında benim saçlarım da dökülüyordu. Ben elimden geldiğince engellemeye başladım, durdurmaya başladım. Hani şu an yavaş yavaş hafif toparlıyor, topluyor diye. Bu havluyla kurulama olayını neden size şiddetle tavsiye ediyorum. Dikkatli olun. Saç köklerine zarar vermeyin. Saçlar bir bitki gibidir arkadaşlar. Bir çiçek gibidir. Yeteri kadar su vermezsen, yeteri kadar gübresini, kökünü temizlemezsen size verimli bir saç vermez. Bunun yerine saçınızı sert bir havluyla, sert bir dokuyla sallaya sallaya kurutmak yerine eğer evinizde varsa bir tişört olur, benzeri bir hafif dokulu bir şey olur. Bu tarzda bir şeyle kurulamanızı öneriyorum. Havluyla kurulamak istiyorsanız da şöyle kurulayabilirsiniz. Havluyu kafana tak, bekle. Kafandaki suyu çeksin az bir şey. Kafandaki suyu çektikten sonra fön makinesiyle belirli bir uzaklıktan, ne diyeyim 15 santim, 20 santim şu uzaklıktan aynı bölgeye değil sallaya sallaya kurutmanı öneriyorum. Havluyla saçına çok fazla zarar verme. Number 2. Saç dökülmeni erkenden fark et dostum. Saç tellerinde bir incelme varsa, saç köklerinde hafif böyle dipler gözükmeye başladıysa, yani saçının döküldüğünü fark ediyorsansa bunun önlemini al. Bütün kafanın ortası kel olduktan sonra, şuraya kadar geldikten sonra ya da buradan buraya kadar açıldıktan sonra benim saçım döküldü, ahlanıp vahlanıp gidip saç ektirmeye gerek yok. Saçın dökülüyorsa, saçının döküldüğünü fark ettiysen bunun önlemini al. PRP yaptırabilirsin, mezoterapi yaptırabilirsin, kök hücre yenileme denen tedaviler var, bunları yaptırabilirsin. Yani mevzu şu. Mevzu mevcuttaki saçını kaybetmemek. Saç her zaman ektirebilirsin. Bu bir etken ama sen gelip 20'li 30'lu yaşlarında saç ektirirsen bu çok erken bir dönem. Yani bunun önüne geçebilirsin. Çok etkin bir genetik faktör yoksa bunun önüne her türlü geçebilirsin. Erkenden bunu fark et ve önlemini al. Number 3. İkisi bir arada, üçü bir arada, dördü bir arada, beşi bir arada, her neyse bu tarzda şampuanları kullanmayın arkadaşlar. İçerisinde hem saç kremi hem şampuan işte hem parfüm hem benzeri şeyler. Birçok etken içeren şampuanları kullanmamanızı öneriyorum. Çünkü çok güçlü şampuanlar, çok güçlü kimyasallar saçınıza zarar verir. Aldığınız şampuanın içindekini okuyun.
Ne nedir, ne derecede zarar verir, ne derecede zarar vermez. Çok fazla şampuan kullanımından da kaçın. Saçınızın uzunluğuna göre belirli bir miktarda şampuan kafanıza koyun, yıkayın ve iyice durulayın. Yani çok fazla şampuan kullanma, çok fazla karışım, çok fazla kimyasal içeren şampuandan uzak dur. Number 4. Yüz şeklini bil dostum. Yüz şekline göre saç tıraşında bulun. Yüz şekline göre kuaföründe bir tıraş iste. Standartların dışına çık. Sürekli belirli bir tıraş kafana uydurup sürekli ona göre yap. Yüz şeklini bil. Senin yüz şekline oval yüz şeklin mi var, kare yüz şeklin mi var, elmas yüz şeklin mi var? Kanalda bununla ilgili bir videom var. Yüz şekline göre saç tıraşı. Buna göre saç tıraşını yap. Yani bu adam da güzel durdu diye bu saç sende de güzel duracak diye bir şey yok. Onun yüz şekli farklı, senin yüz şeklin farklı. Yüz şeklini bul, yüz şekline göre saç tıraşı yap. Number 5. Saçını nemli tut dostum. Saçını nemli tutarsan saçın beslenir, kırılmaz, kabarmaz, saç uçların kırılmaz, saç köklerin zarar görmez. Saçını her zaman nemli tut. Şöyle düşün. Kimyasal bir şeyle, yani bir şampuanla saçını yıkadıktan sonra saçındaki derileri, pisliği ve yararlı olan yağları da komple saçından atıyorsun. Bunları attıktan sonra eğer saçını bu şekilde bırakırsan, saçına bir nemlendirici krem ya da benzeri bir şey sürmezsen saçın zamanla saç köklerindeki yağlar kuruyacak. Yağ hücrelerin, yağ köklerin, yağ depoların kuruyacak. Bu da zamanla sende kuru bir saç cilt yapısına neden olacak. Bu da zamanla saç dökülmesine ve benzeri şeylere neden olacak. O yüzden saçını her zaman nemli tut, nemlendir. Saç kremleri var. Saç kremlerini kullan ve benzeri ürünleri kullanabilirsin. Number 6. Durulama gerektirmeyen saç kremleri kullanın arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Durulama gerektiren saç kremlerini kullandığınız zaman saçınıza bir kalıtsal bir madde bırakıyor. Yani kötü bir his bırakıyor. Ben kullandım, saçıma yararından çok zararının dokunduğunu fark ettim. Fakat durulama gerektirmeyen saç kremlerini kullandığınız zaman bu saçınızdaki o şampuanla atılmış olan yağı tamamen nemsiz bırakıyor ya saç. Bu krem saçınıza o nemi geri kazandırıyor ve saçınızda bir ağırlık oluşturmuyor, bir kabarıklık oluşturmuyor. Kolay bir şekilde saçınızı tarayabiliyorsunuz. Kolay bir şekilde saçınızı şekillendirebiliyorsunuz. Bu yüzden durulama gerektirmeyen saç kremlerini, saç yağlarını ve benzeri şeyleri öneriyorum. Kadınlar bunları çok kullanıyor. Yani kadınlar çok aktif olarak saçlarına çok fazla bakım yapıyor. Onlardan biraz ipucu, kopya çekebiliriz, alabiliriz. O yüzden durulama gerektirmeyen saç kremlerini ve saç yağlarını öneriyorum. Bakın, araştırın, saç tipinize göre en uygun hangisi ise bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet dostum, son madde. Her 2 haftada, 3 hafta bir, bir ayda bir, her neyse senin saçın uzama hızına göre. Ama benim önerim 2-3 hafta aralığında bir kuaförde saç tıraşı olmanızdır. Bu demek değil. Saçını git tamamen kazıt, ne bileyim yanlarını şeklini değiştir. Ufak tefek rötuşlar yaptır. Ne bileyim saçının ucunda kırıklar vardır. Hafif kırıklarını aldır. Ense boyların uzundur. Follerin uzundur. Follerini aldır.
Ensen uzamıştır, enseni düzelttir. Yani ufak tefek rötuşlar yaptırırsan dışarıda kötü bir görünümden kaçınmış olursun. Ben şu anda saçımı uzatıyorum. Saçımı uzattığım için mesela biraz şekilsiz duruyor olabilir. Yani ne bileyim yanlar falan kabarık duruyor olabilir. Çünkü benim saçım dalgalı bir saç yapısına sahip. Ben sürekli saçımı uzatmak istedim. Hep yarı yolda bıraktım, kestirdim işte dayanamadım kötü duruyor diye. Ama bu sefer sonuna kadar gideceğim arkadaşlar. Uzatacağım. Size önerim şudur. Haftada iki haftada, 3 haftada bir ufak tefek kestirmek, düzelttirmek, ensedir, follerdir, uçtan kırıklardır. Bu şekilde aldırırsanız zaten fazla bir maliyet olacağını düşünmüyorum. Kuaför her zaman gittiğiniz bir kuaförse arkadaş da ustanızla, kuaförünüzle konuşursunuz. Dersin işte böyle böyle her neyse fiyatla da anlaşırsınız zaten. O yüzden dikkat edelim saçımıza. Kaybetmeyelim. Bir şey kaybettikten sonra ahlamanın vahlamanın bir anlamı yok. Amaç kaybetmeden değerini bilelim. Görüşürüz.